Sayın Başbakan, ana muhalefet partisi ve muhalefet olarak bizimle görüşmeyi bugün planlamışlardır. Zannediyorum şu saatlerde ana muhalefetle görüşme yapılmaktadır. Nasip olursa saat birde de bizimle görüşecektir. Tabii gündemin ne olduğunu Sayın Başbakan bilmektedir. Bazı önemli memleket meselelerinde görüşlerimizi sorarlarsa bildiklerimiz, inandıklarımız doğrultusunda ülkemizin geleceği için, huzuru, istikrarı için her şeyi söyleme hakkına sahibizdir. Onları da söyleriz diye düşünüyorum.
Sayın Cumhurbaşkanı'nın da bir açıklaması oldu. Çarşamba günü çok önemli bir açıklama yapacağım dedi M G K toplantısında e, hatırlatarak.
Evet, evet.
E, bir öngörünüz var mıdır efendim? Yani e, bir beklenti olarak.
Herhangi bir düşüncemiz yok. Milli Güvenlik Kurulu'nun toplanması, Türkiye'nin geçirdiği şu süreci devlet olarak değerlendirme, geçmişle ilişkilendirme, ders çıkarma olarak düşünülmelidir. Oradan oluşacak tavsiyelere de Bakanlar Kurulu uyum sağlar ise zannediyorum on beş Temmuz krizi milletimizi bölmeden, dirliğimizi bozmadan aşılmış olacaktır. Darbecilere de gerekli cezanın verilmesine bir fırsat teşkil edecektir. Sağ olun.
Efendim, teşebbüsün olduğu gece bir iddia atıldı ortaya. Sayın Cumhurbaşkanı'nı telefonla aradığınız, Ankara'ya değil İstanbul'a gitmesi gerektiğini, birinci Ordu'ya güvenmesi gerektiğini sizin söylediğiniz iddiası. Böyle bir görüşme oldu mu?
Bunlar yalan haberlerdir. Oturdukları yerde haber yazma heveslilerinin sonucudur. Bizim öyle bir talebimiz olmadı. Yalnız Sayın Başbakan'a uçakların uçtuğu andan yirmi yirmi beş dakika sonra telefonla arayarak kalkışmanın kabul edilemez olduğunu ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin yanında olduğumuzu, hükümetin faaliyetlerini de destekleyeceğimizi ifade ettik. O sözümüz hala geçerlidir.
Sayın Genel Başkan, Cumhurbaşkanı Erdoğan'la bir görüşme talebiniz olacak mı önümüzdeki günlerde?
Şimdi Başbakan'la görüşüyoruz. Sağ olun.